Kamp alanımıza aşevi de kuruldu. Kızılay'ın arabası burada. Çadırlarımız, mekanımız. Burası da aşevi. Yemekler pişiyor. Zamanla her şey rayına oturuyor. Her şey bir anda olmaz. Biraz gerçekçi olmakta fayda var. Herkes elinden geldiğini. Devlet hepimiziz. Devlet biziz ya. Aşevinden makarnamız. Mis. Ne kardeşim? Aynen.
Kemal abi Feyzi.
Et veriyor mu kimseye?
Ne abi?
Dağıtmıyorsunuz değil mi?
Eti dağıtılmıyor abi, yemek için.
Tamam.
Yani ola كتير بي.
Tamam İbrahim abi yazıyorum zaten ya. Ben yoğunluktan bulamadım. Tamam. Tamam.
İzmirli abilerimiz. Burası Çadırkent. Bugün de burada işlerle, organizasyonlarla geçti. Bir yıkıntı. Çatlak ve hasarlı bina. Burada arabalarda kalan insanlar da çok. Şunlar da tuvaletleri. Hazır falan. Dünkü günün aynısı. Bunlarda şöyle bir şey var. Herkes buraya bir anda yükleniyor. Ama bir anda yüklenmekten ziyade parça parça zamana yayarak bir hafta sonra, 2 hafta sonra, 3 hafta sonra yardımlar yapılıp gelinirse daha sürdürülebilir olur. Genel olarak kadın hijyen malzemeleri, bebek bezleri, mamalar lazım. Isıtıcı olabilir. Elektrik gelecek. Ondan sonra battaniye tarzı şeyler olabilir. Gıda, kuru gıda olabilir. Makarnaydı, bulgurdu, fasulyeydi gibi şeyler. Onun harici su ve elektrikten yana sıkıntı yok. Çadır yardımları olabilir. Parça parça, bu yerine bölgesine göre. Ama adamını bir koordineli bir şekilde, yani böyle bir tır yükleyip de hadi bunu gönderiyoruz afet bölgesine değil de böyle ya olur, AFAD olur, o olur, <coughs> bu olur, şu olur. Belediyeler olur. Büyükşehir belediyeleri olur. Onlarla haberleşip organize bir şekilde gönderilirse bu işler daha güzel, daha rayında gidebilir. Enkazların arasında dolaşıyoruz.
Reza şeyde düğün salonu. Lüks ama ha böyle. Düğün salonuydu bu.
Yol çatlak. Fark orası. Bildiğin yukarı aşağı bir kayma. Gece vakti İskenderun sokaklarında yürüyorum. Çatlak binalar, yıkık binalar arasında. Sokaklar sessiz ve sakin. Askerler köşe başlarını ve yol başlarını tutuyorlar. Sıkıntılı bölgelerde. Yer durumu, etraf metraf full artı full sıkıntı. Bilmiyorum nasıl toparlanır, nasıl yapılır bu işler. Ama çoğu hayatı değiştirdiği kesin. Düzen değiştiği kesin. Yıkılmış bir enkaz daha. Burada böyle bekliyor. Çıkarılmıştır herhalde, bakılmıştır içine dışına. Pert ya memleket bu konularda buralarda. Uzun vadeli büyük sıkıntı. Şuraya bak. Call of Duty'de miyiz birader? Neredeyiz? Jandarma karakolunun orası. Yan taraftaki binası çökmüş. Büyük sıkıntı. Bina nasıl kırılmış ya? Vay anasını. Oluyor demek ki. Ne yapacağım? Şimdi buna bakarak yan taraftakiler şanslı diyebilir miyiz? Bilemeyiz. Şuna bak. Evin alt kısmı, alt dükkan kısmı. Dükkan olduğu kesin mi bilinmez ama çökmüş. Ev bu biçim duruyor. Bina bana doğru bakıyor. Demir memeri gitmiş zaten. Ya sökülmüş ya da gitmiş. Yol da sen yol zaten ayrık. Ya da kesik mi desem ne desem bilmiyorum. Bir evde böyle çökmüş duvarlarıyla beraber.
Yapan ustayla da alakalı bir şey. Yandaki binayı bilmiş. Yandaki binayı biraz sola doğru kaydırmış. Bugün son günümüz. Vallahi kaç gün oldu geleli ben de bilmiyorum. 6, 7, 8 gün oldu galiba. Hatay Havalimanı'ndan uçakla gideceğiz. Gidiyoruz yani.
Yardımcı olun durumu.